Pekala, hazır mısınız? Oo, bu kutular da ne böyle? Merhaba, hadi düğmeye bas. Aa, hepsine basabilir miyim? Tamam, yeşil olsun. Tamamdır, tebrikler Jill. İlk defa çok şanslısın. Sana bir sürü patlamış mısır verdiler. Daha doğrusu mısır taneleri. Belki onlardan kendi başına patlamış mısır yapabilirsin. Ne? Bu ne? Çok sertler. Hadi tadını çıkar. <laughs> Çok komiksin. Kova sana çok yakışıyor. Vay canına, bunlar sade tahıllar. Belki de en azından lezzetlidirler. Hayır, çok sert. Görünüşe göre şimdi düğmeye basma sırası bende. Hmm, bırak bu olsun. Kırmızı. Aa, Ted, çok üzgünüm ama bu düğme o kadar da şanslı değil. Hadi ağzını aç. Şimdi acı bir şey sana gelecek. Aa, hayır. Yanacağım şurada. Afiyet olsun. Noodle kesinlikle severim. Ama önce tüm biberleri çıkarmam gerekiyor. Aa, çok sıcak. Vay canına, bu gerçekten çok acı. Ve ayrıca çok sıcak. Jill, kafan, saçların yanıyor. Ne? Aa, hayır. Onları söndürmek için bana su verin. Ha, tamam, geçti. Aha, baksanıza, Ted'in ateşi bana yardım etti. Çok iyi. Şimdi bir sürü patlamış mısırım var. Şimdi onu rahatla yiyebilirim. Oh, acil bir şeyler verin. Yakıyorsunuz beni. İşte böyle Ted, seni tebrik ediyorum. Biberleri sadece yemeyeceksin. Üzerinden bir şey içebilirsin. Afiyet olsun. Bu çikolatalı milkshake seni bekliyor. Ağzını aç. Oh, ne kadar güzel ve lezzetli. İşte şimdi dünyadaki en mutlu insan benim. Sonunda ağzımda acı tat yok. Jill, şimdi sen düğmeye bas.
Come on!
Bu sefer sarıyı seçiyorum. O güneşe benziyor. Vay be! Üst üste ikinci şans Jill. Önünde lezzetli ve çok büyük bir donat var. Yakala. İşte bu. Çok teşekkürler. Ve en önemlisi bunu yemek çok rahat. Ben de daha fazla lezzetli şey yemek istiyorum. Belki buna basarsam bana lezzetli şeyler verirsiniz.
Ay canına, ne ilginç bir set. Hadi Ted. Bastığını bekliyor seni. Tabii ki hamurla başlayacağız.
Oh.
Oh hayır, çiğ hamur yemek istemiyorum. Endişelenme, hepsi bu kadar değil. Şimdi seni Nutella bekliyor. Baksana. Bak ne kadar büyük bir şişe. Ve hepsi çikolata dolu. Ama Nutella ile konumuz bitmiyor. Renkli pasta süsü olmadan tabii ki yapamayız. Gözlerini kapat. Ve tadını çıkar. Aman tanrım, neler oluyor? Bitti. Pastamız hazır. Ha, bu çok eğlenceli. Şimdi pastaya benziyorum. Yine benim sıram mı? Tamamdır. Donatı bitiriyorum ve basıyorum. Çok güzel bir pembe düğme. Maalesef ki Jill. Güzel renk ama arkasındaki hiç de güzel değil. Seni tutkal bekliyor. Gerçi rengarenk bir şey ve belki hoşuna gidebilir ama emin değilim. Umarım memnun olursun. Ne? Tutkal mı? Korkunç. Yapış yapış olacağım. Çok üzgünüm ama sen seçtin. Ya ondan nasıl kurtulacağım? Oo, iğrenç bir şey. Vay be! Ben ne yaptım? Kaşlarım, kaşlarım olmadan hayalete benziyorum. Onları acilen yerine yapıştırmam gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacağım? İşe yaramıyor. Ha, bu kadar eğlenceli olacağını bilmiyordum. Ah, sonunda oldu. Şimdi eskiden olduğum kadar güzelim. Ted, şimdi düğmeye basma sırası sende. Hmm, kolayca. İçimde çok iyi bir his var. Hmm. Mavi düğme olsun. Ve senin hislerin seni hayal kırıklığına uğratmadı. Güzel taze bir karpuz seni bekliyor. Sadece bu kaskı giy. Oo, ne kadar acıttı. Her ne kadar karpuz uğruna acı çekebilirim. Sonunda rahatça lezzetli yemeklerin tadını çıkarabilirim. Ve kimse beni rahatsız etmeyecek. Ve şimdi bunları fırlatacağım. Hey, dikkatli ol. Bana vuruyorsun. Aa, ne oldu? Bu karpuz kabuğu nereden geliyor? Ve şimdi çekirdeklerden ateş zamanı. Aa, bu ne? Saldırı.
Neredeyse ölüyordum. Ne yaptın sen? Neden düğmeye bastın? Hayır, bu ben değildim. Şimdi eğlenceli olacak. Jill, dikkat et. Seni bekleyen birkaç kutu. Çok ilginç bir şey var. Aa, bekle. Ne bu böyle? Artık hiçbir şey göremiyorum. Kesin şunu. Bağırma. Neyse, kutular boş. Ted, düğmeye basma sırası sende. Umarım bu sefer şanslı olurum. Ted, bugün gerçekten senin günün. Bu sefer sana bir kutu aşk sakızı gönderiyorum. Baksana. Bir sürü resmen. Hadi yakala. Ay, görünüşe göre sert bir şeyler var. Aa, ama bu sakızmış. Fazla sakız olması güzel bir şey. Bunların hepsinden gerçek bir kocaman baloncuk yapacağım. Oh, sanırım abarttım. Şimdi Jill gibi yapış yapışım. Hepsi bu kadar değil Ted, ağzını aç. Bir sürü çilekli çiğneme tozu seni bekliyor. Hadi tadını çıkar. Vay canına, bu ne böyle? Aa, lezzetli bir şeye benziyor. Harika. Belki bu tozdan çok daha lezzetli ve güzel baloncuk yapabilirim. Vay canına. Daha önce hiç bu kadar büyük baloncuk görmemiştim. Oh, pardon. Ya ne yaptın? Rekorumu kırabilirdim. Tamam, neyse. Yine de lezzetli. Tamamdır Jill, yine düğmeye basmalısın.
Yes.
Hmm, daha önce hiç turuncuya basmamıştım. Görünüşe göre doğru olanı yapmışsın. Çünkü bunun arkasında hiç de güzel şey saklanmıyor. Hadi al. Bunlar salyangozlar ve hepsi hayattalar. Ve seni bekliyorlar. Ay, iğrenç. Bu ne? Ağzımda sürünebilirler. Her yerdeler artık. Kafamda bile. Ay. Yine mi ben? Bakalım sarı düğmenin arkasında ne var? Ama onun arkasında toprak saklanıyor. Hiç lezzetli değil. Ama onu doğrudan üzerine dökmek çok eğlenceli. Oh, iğrençlik.
Tamamdır. Ey, ağzıma doldu. Yeter artık. Hemen yıkanmam gerekiyor. Aa, yıkanmak işe yaramayacak. Ama senin anahtarın var. Ted, sonunda bu küpten çıkabilirsin. Yaşasın, ben kazandım. Hey, peki ya ben? Yardım edin. Ne sıra dışı bir oda. Hayır. Sanırım bizi oraya hapsettiler. Peki ne yapacağız? Başka bir çıkış yolu bulmalıyız. Bak, dolaplar var. Hepsi kapalı ama. Korkarım bu kilitleri kıramayacağız. Bak, burada bir kasa var. Hadi yaklaşalım. Belki içinde sorulmazın cevaplarını bulabiliriz. Önce elini içine kim sokacağına karar verelim. Üzgünüm, bu sen olacaksın En. Bol şans. Ben de uzaklaşıyorum. Korkuyorum aslında. Tamam. Umarım bana hiçbir şey olmayacak. Yuvarlak bir şey bu. Aa, vay be, çok ıslak. Burada su var. Aa, bu ne? Suymuş sadece. Ya da belki de hiç su değil. Bir şey buldum. Bu ne acaba? Sürekli yakalayamıyorum. Ya benden kaçıyor. Yakaladım. Anneciğim, bu balık. Onu yerine koyalım. Onu tutmak istemiyorum. Tamam, görünüşe göre bir şey yakaladım. Anahtar. Kurtulduk ama. Çok iyisin. Bu kilidi hemen açalım. İçeride faydalı bir şey var. Hayır, sanırım yanılmışım. Bu bir bomba. Ölüyoruz. Bir şeyler düşün. Aa, Poppet. Ya yardım etmeyecek bize. Saçmalık, bu ne? O zaman pense tam gereken. Sanırım evet. Gerekli kabloyu kesmen kaldı. O ellerim titriyor korkudan. Evet, başardım. Sanırım kurtulduk. Hayır, sonuca varmak için acele ettim. Korkunç, her tarafım boya içinde. Evet, pek iyi görünmüyorsun. Bunu nasıl temizleyeceğimi biliyorum. Evet, bir saniye, bu yenilebilir bir şey gibi. Çok lezzetli bir krema. Aa, bak, kasa parlıyor. Bu sefer onu kontrol etme sırası sende. Sanırım bunu yapabilirim. Bakalım. Iy, iğrenç bir şey bu. Tamam, düşünmem için bana zaman ver. Vay canına, bu çok güzel aslında. Anahtar nerede ama? Aa, aslında buldum galiba. Evet, elimde. Harika, biz harika bir takımız. Birlikte her şeyi başaracağız.
Bu saçmalık da ne böyle? Tüm yüzüm parlıyor. Sanırım onlar yüzünden hapşırmaya başlayacağım. Noel ağacına benziyorsun. Sustum. Gülmeyi bırak. Gidip yeni bir anahtar bulsan iyi olur. Tamam tamam, bağırma yeter. Çoktan işe koyuldum bile. Hadi bakalım, hazırım. Hey, orada bir şey hareket ediyor. Ama korkuyorum. Tamam, orada kimin ya da neyin olabileceğini düşünmemek daha iyidir. Anahtara odaklanacağım. Görünüşe göre bu değil ama kontrol etmeye değer. Hayır, buldum galiba. Evet. Hadi teşekkürler edebilirsin. Neden orada duruyorsun? Hadi çabuk aç. Bu sefer yeşil olanı açtım. Vay canına. Bunlar yenicik paralar. Dolap gerçekten şanslı oldu. Artık zenginiz. Yeni anahtarı ben alıyorum. Eminim o da şans getirmeli. Buna inanmak istiyorum. Hayır, anlamıyorum. Bu ne? Tahıllar gibi küçük bir şey ama hareket ediyor gibi. Tanrım, bu çok iğrenç. Hayır. Bunlar solucanlardı. Az önce onlara elimle dokundum, kabus. Bunun ne için olduğunu unutma. Vay canına, bu bir pasta ama suratıma atmanıza gerek yoktu. Krema içindesin. Peki ne olmuş, ama çok lezzetli. Ama benimle de paylaşabilirdin. Seni desteklemiştim. Az önce bana gülüyordun. O yüzden pastama dokunma. Yapacak bir şeyim var. Evet, haklısın. Görünüşe göre yeni bir anahtar bulma zamanı. Hadi zaman kaybetme. Umarım solucanlara kazmak zorunda kalmayacağım. Dürüst olmak gerekirse onlardan çok korkuyorum. Bu ne? Güzel bir şey sanki. Hoş bir şey. Evet ama anahtar nerede? Henüz anlamıyorum. Aa, buna dokunmak ne kadar güzel. Çok rahatlatıcı. Aa, evet, işte burada sonunda buldum onu. Ama ben de pasta istiyorum. Ama ben çok yedim. Tamam, açıyorum. Hadi bak artık. Bu bir çeşit düğme. Buna neden ihtiyacım olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Ne düşünüyorsun? Bilmiyorum. Basmaya ne dersin? Bak bu ne böyle? Nerede? Aa, hayır, bir şey üzerime akıyor. Tanrım, saçlarım. Bu büyük bir slime'a benziyor. Üzgünüm ama onu senden çıkaramıyorum. Peki ne yapacağım? Hiçbir şey göremiyorum.
Sana nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Bugün hayatımın en kötü günü. Keşke senin yerinde olmasam. Dolabımda yine şekerler falan olsa iyi olur. Aa, bu ne iğrenç bir şey. Ne kadar berbat. Bunlar çiğ yumurtalar. Onlardan nefret ederim. Yaşasın. Sonunda anahtarı buldum. Artık bana şans getirmeli. Neden her zaman ben acı çekiyorum? Hayır ya, şimdi ben de şanssızım. Pekala, bu kadar yeter. Buna bir son vermenin zamanı geldi. Bana ne oldu? Kocaman bir tavuğa benziyorum. Evet öyle. Aa bak yeni kasa. Git anahtarı çıkar. Umarım biter. Ya ben de umarım buna.
P U. Okay.
Tamam, beni ne bekliyor şimdi? Ay, dokunuş da hiç de hoş değil. Saçlara benziyor. Ah, buldum galiba. Evet ben de. Hadi açalım. Ne var orada? Güzel bir şey mi? Vay canına, burada bir sürü kurabiye var. Düzgün bir şekilde yemek istiyorum onu. Ona bayılırım, çıtır çıtır. Ve bu kreması da müthiş gidiyor. Tamam öyle olsun, sen de al. Ne kadar naziksin, teşekkürler. Çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Tamam, yemeği bırak, yeni bir anahtar bulmanın zamanı geldi. Haklısın ama bu tüyler beni çok rahatsız ediyor. Hiçbir şey göremiyorum. Acaba bu sefer beni ne bekliyor? Sanırım hiçbir şeyden korkmuyorum artık. Bunlar küçük toplara benziyor. Çok yumuşak, eğlenceli de. Bu da ne böyle? Gerçek göz mü? Hayır, korkuyorum. Aa, iğrenç. Aa, işte anahtar burada. Tanrı'ya şükürler, artık buna dokunmak zorunda kalmayacağım. Acele et Emma, aç onu. Bak bu ip, çek onu. Hayır, ben yaparım o zaman. Bence hiçbir şey olmuyor. Emin misin? Ya böyle? Ay, neden ipi tekrar çektin? Bunun böyle olacağını sanmamıştım. Bunu sana hatırlatacağım. Hadi konuşmamıza başka bir zaman devam edelim. Şimdi gitmem gerekiyor, üzgünüm. Bana mı öyle geliyor yoksa sanki bir hareket duyuyorum. Sanki birisi hareket ediyormuş gibi. Umarım ben öyle sanıyormuşum. Hayır. Galiba kasede gerçekten yaşayan birisi var. Ay, buna dokunmak iğrenç. Acilen anahtara ihtiyacım var. Evet, buldum sanki.
Of. Hadi çabucak gel buraya. Sanırım bu son dolap. Evet, yaşasın. Bu anahtar kafesleri açıp çıkmamıza yardımcı olacak. Yaşasın, kazandık. Hadi sarılalım. Ay, hayır, kirlendim. Neyse. Ne fark eder, yakında evde olacağız ve yakanabileceğiz. Anahtar geldi, açıyorum. Evet, oldu. Başardık, başardık. Hadi gidelim.